Bunun abisi.
Bir saniye.
Tabii
Müdürüm biraz açıp, müdürüm biraz açıp.
bu emanet sadece Seyit abinin emaneti değil. Seyit abinin emanet aldıklarının da emaneti.
Elbette, elbette. Çok güzel söylediniz.
Bu bizim artık kültürel varlığımızın, folklorumuzun kaynak eseri, ana eseri. Tabii bu zamana kadar bu tür derlemeler yapılmadığını Seyit abi söyledi. Bizde farklı cönkler var, farklı kültür, folklora ait şeyler var ama bu türlü bir eser maalesef bu zamana kadar yoktu. Seyit abinin bu eserinde inşallah biz gözümüz gibi, canımız gibi koruyacağız. Kaydedip okuyucularımızın hizmetine de sunacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Seyit abi.
Çok hüzünlü ama benden ayrılıyor ama sizi mutlaka sevecek.
Teşekkür ederiz.
Sizi mutlaka sevecek. Eminim sizi seveceğim.
Kızım ne yaptığını, neyle uğraştığınızın farkındasınız zaten de.
Yaşar, şunu da dinler misiniz bir dakika? Yaşar Kemal romancı artık zirvesinde şeyi. Fakat o da bir 15-20 yaşında Çukurova ağıtlarını toplamaya başlamış. Çukurova ağıtları. O kitap şimdi ben getirttirdim. Tabii onun bir maceralı hayatı var. Hapisler, polisler, takipler filan. Samanlıklarda saklar şurada. Onun da bir çizgili sarı defteri var. O sarı defteri, efendim hatırlıyorsun değil mi Ayşe? O sarı defteri, o da sarı defteri kaybetmeye çalışıyor. Bu çizgili defter, o yazı yazıyorum yakında. Yaşar Kemal'in sarı defterinde Seyit'in çizgili defteri. Başlığı böyle. En son Altay Kabacalı'yı çağırır. O da büyük bir araştırmacı, bir yazar. Alpay Kabacalı'ya der ki, internette girebilirsin Ayşe bunları. Alpay Kabacalı'ya der ki, al bunu der, bugüne kadar ben taşıdım, bundan sonra sen taşı, ne yaparsan yap. Ama sarı defter o kadar kargacık burgacık yazılı ki, Alpay Kabacalı aylarca uğraşır. Ve internete girdiğiniz zaman Yaşar Kemal sarı defter dediğinizde Alpay Kabacalı onu kitap olarak yayınlar.
Bunun içindeki her şey hemen hemen benim kitaplarda yayınlandı. Bunun içinde. Bir yayınlanmadı ama ne zaman yayınlandı? 20 sene sonra, 30 sene sonra. En son, en gelişmiş şekli de, sende yoksa göndereyim Ayşe. Konya Folkloru. Büyükşehir Belediyesi bastı.
Hı hı.
700 sayfalık bir şey. Yok mu sende?
Evet hocam, siz bana imzalayıp vermiştiniz 2 sene önce.
Var sende.
Hı hı, var.
Ama 700 sayfa olanı.
Hayır hocam, Konya Folkloru diye siz bana bir kitap verdiniz.
Halk bilim değil. 2 yıl olmadı mı ki o?
Hocam ben de o zaman dergiden yeni ayrılmıştım. O zaman o dönem vermiştiniz siz bana.
Hı. Gene de bak sen Konya Folkloru.
Hı hı.
Onların içinde falan yayınlandı bunlar.
Pardon hocam, siz bunu şeyde vermiştiniz siz bana. Bu Japon Parkı'nda bir orada vermiştiniz.
Evet evet tamam. O zaten o kitap için yapılmıştı o.
Hı hı, evet evet biliyorum.
O tabii bende birçok şeyler var, daha çok şeyler var.
Ona ben de katılmıştım.
Onları kim uygunsa ona vermeye çalışıyorum.
Evet, hatta elinizde bir tane kalmıştı, onu da bana vermiştiniz.
Evet.
Hı hı.
Mesela seramik kitapları var bende. Keramik ve seramik. Onlara heveslenmiştim 30 yaşımdayken.
Hı hı.
Seramik yapayım, keramik yapayım diye.
Evet.
Rusça, İngilizce bir sürü kitap topladım.
Hı hı.
Şimdi de gözüm en meraklı, en meraklı birilerini bulup kitapları ona vereceğim.
Hı hı. Ne güzel.
Çeşitli kitapları birilerine veriyordum. 20 sene ata bindim.
Hocam onun dışında sizin ekonomi, iktisat kitaplarınız da var.
O <laughs> ekonomi kitapları.
Evet.
Cuma, geçen Perşembe günü bir konferansım vardı. İktisatçı şapkamı giyip gittim.
Hı hı.
İktisat Fakültesinde. Çocuklara anlattım her şeyi.
Hı hı.
Pırıl pırıllar. Çocuklar şöyle ışılıyorlar. Ama isim kifayetsizlik diz boyu. Kifayetsiz kelimesinin altını çizebilirsiniz. Onlara şöyle söyledim, onlara şöyle söyledim. Yol arayın dedim. Yol yoksa yol yapın dedim. Birçok şey söyledim onlara. Bir şiirden iki üç mısra söyledim.
Bir umudum sizde. Bunu 4-3 yıldır bütün gençlere söylüyorum. Bir umudum sizde. Rüsva etme beni.
Hocam şimdi sizin yetiştirdiğiniz kişiler de çok güzel yerlerde.
İyi yetiştiler, yetişiyorlar.
Birisi çok güzel bir yerde gazeteci, birisi çok iyi bir yerde gazeteciydi galiba.
Efendim? Çok çok tabii İstanbul'dalar.
SkyTürk mü demiştiniz hocam?
Tabii büyük çoğunluğu kızlardan oluşuyor.
Devlet tiyatrosu sanatçısı var.
Erkeklerden ben, sen sakın üstüne alınma, çok az öğrenci alıyorum. Çünkü fena kaytarıcı oluyorlar.
Tamam, biz oraya şeye de Rusça'ya çevrilsin diye de gönderdik.
<laughs>
Ben bir bakayım bir. Bir bakayım sana bildireceğim.
Bu banda mı film alıyorsa değil mi?
Evet, evet.
Bundan bir tane kopya yaparsınız bana değil mi?
Tabii ki.
Tabii yaparım.
Aldım hocam.
Tamam, o zaman saklarız onu.
Tamam hocam.
Tamam.
Zaten bu resimlerden de CD'ye çekseniz olur. Ben sizden bir gün alırım.
Ben sen bekle diyeceğim.
Tamam hocam.
Çünkü bu Bekir Bey'le konuşmamı, bu filmleri
Hı hı.
Gelir.
birçok bir yerlerde yayınlayacağım.
Hazırlar.
Hı hı. Tamam hocam. Mutlaka ulaştırırız size.
Daha erken gelirler hocamlar buraya.
O simit hala duruyor mu? <laughs> O simit hala duruyor mu?
Hı?
Simit simit. Kur, şey simit.
Simitler duruyor. Kızlar nereden gelirlerse bana simit getirirler. 8-10 çeşit, 8-10 yerden simit var. Ege'den, Ankara'dan gelen simitler. Bana ya simit getirirler ya sigara getirirler. En son en iyi yetişmişlerden bir tanesi Sahibe Pala. Yüksek lisansını bitirdi. 6 ay oldu. Ege Kuşadası'ndan gelirken geçenlerde bana Kuşadası denizinden bir şişe su getirdi.
Seyit abi bunu
Yaşar Kemal de Sarı Defter kitabını Alpay Kabacalı'ya emanet etmişti. O da 6 ay uğraşıp çözdü, yayınladı. Yaşar Kemal, Ana Çukurova Ağıtları ve Sarı şey Ayşe biliyor, Sarı Defter.
Defter defter.
Benimki de çizgili defter. Ben böyle bir yazı yapacağım.
İnşallah, inşallah.
Meşgul ettim sizi.
Ne demek estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Şimdi Ayşe, tamam kapatıver artık.